Heyo, heyo.
Kaplumbağaların yaşamda kalmak için verdiği en büyük mücadelelerden biri ters dönünce düze nasıl dönebilirim mücadelesi. Oo bak kafasıyla o büyüye bak.
Ve dönüyorlar.
Hadi çık çık.
Kurtulacak.
İşte düzlükte zorlanıyorlar Oğuz.
Yok yok, kurtulurlar. Emin ol kurtulacaklar.
Otta, illa ki otta kökte bir şekilde şey yapıyorlar da.
Yine kurtulacak. Bir ayağı değsin yere yeter. Bak şimdi nasıl dönecek bak seyret.
Birbirlerinden destek alsalar.
Ama bak görüyor musun?
Değil mi? Birbirlerinden destek alma, yardımlaşma, birlikten kuvvet doğar.
Burada da düşen şey olmuyor demek. Düştükleri zaman bir bakmıyorlar.
Bunlarda da bencillik var demek.
Bak dönecek bak. Büyük kurtaracak kendini.
Büyüğün yerle şey uzak ya Oğuz. <laughs> Mesafesi.
Büyük önce kurtaracak.
Bir şekilde dönüp doğadan şey yapmaya çalışıyorlar ama. Bak şu çok ilginç. Ağzını açıyor. Acaba bizim böyle baş aşağı düştüğümüz gibi bunlar da böyle olunca
Evet, kendileri öyle hissediyorlar.
beyinleri dönüyor mu ki?
Ondan zaten panik yapıyorlar şu anda. Var ya o şey var ya, sağ sol sırt yapıyorlar ya. Panik yapıyorlar.
Hayır, bir yer arıyorlar, arıyorlar destek.
Heh, heh, heh.
Yok la.
Taraftaki dönecek.
Yok ya olsun.
Aha kurtarıyor.
Bak misal bir şey yer doğadan destek diyelim. Şöyle yapalım. Al bak şimdi şundan destek al. Dedim ki işedi herhalde.
Sel bu.
Bak. Hı. Alıyorlar ya işte doğada. Dön. Heh.
Aha gördün mü nasıl destekledi?
Hadi gidin şimdi. Azıcık suyunu aç da suyun havuzda yüzsünler Oğuz ya.
Gözüm görmesin, görmek istedim. Oraya şey yap.
Havuza koy.